Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yine bir Whiteout Survival videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu arazi yapısı, araziyi tanımak. Arazi neden önemli? Özellikle yeni serverlarda ittifak kurmak isteyen kişilere için arazinin yapısı ve özelliği oldukça önem arz etmektedir. Dilerseniz araziye geçip arazi yapısını beraberce inceleyelim. Şimdi kaynaklar kısmına tıkladığınızda şöyle tehditler var, kaynaklar var. Burada farklı farklı renkler ve level seviyeleri var. Şimdi en verimli topraklar 8 olan olarak gösterilen yerlerde, yani arazide şu kısımlarda, biraz daha geriye gidersem toplu olarak daha iyi gösteriyor. Eğer ki ittifak yeri araştırıyorsanız öncelikle verimli arazilere bakın. Buralara bir yere kurarsanız level 6, level 5 burada gördüğünüz gibi kaynak yeri olur. İleriye dönük, yani başlarda kolay olur. İttifakınız küçükken kolay olur da ileriye dönük büyüdüğünde bayağı zorlanırsınız. Ama atıyorum serverınızda, sunucunuzda yani eyaletinizde çok güçlü ittifaklar yok. Hepsi sizin denginizde veya sizden küçük. Atıyorum server yeni açılmıştır. O zaman burayı tercih edebilirsiniz. Yoksa sizden daha güçleri varsa, her tarafı dolduysa biraz daha geriden başlayıp burada büyüyüp sonra buraya gelebilirsiniz. Çünkü nerede iyi kaynak varsa orada güçlü insanlar vardır. Kaynaklarınızı size yedirmeyecektir. İkinci önerim de ittifakların yerleri. Yani bir ittifaka yakın bir yere kendi ittifakınızı kurarsanız, şuralarda da olsa burada kaynak bölüşmede savaşlar yaşayabilirsiniz. İşte o sizin farmınıza saldırır, siz onunkine saldırırsınız. Bu yüzden sağınızı solunuzu her tarafı iyice bakarak o şekilde yapın. Ekstra olarak da arazimizde kaleleri var. Bir de teknoloji tesisleri var. Teknoloji tesislerini şunlar. Bunları kullanmak için sancak dikmeniz gerekiyor. Yani sancağın diktikten sonra onun kapsam alanının içine girmesi gerekiyor. Bu da size ne sağlıyor? Araştırma hızı artı 8. Yani genel ittifakınıza artı 8 araştırma hızı sağlıyor. Bunları da takip edip bunlara uygun yerlere yerleşin. Ekstra olarak da şu şekilde hayvan çiftliği, odun çiftliği, o tarz yerler var. Bunlar ne veriyormuş? Ya saatte 3600, saniyede pardon. Saniyede 3600 tane odun sağlıyor bu ittifakınıza. Bu da böyle, bunları almak için şu şekilde sancak dikmeniz gerekiyor. Yani sancağın kapsam alanı var. Onun içinde olması gerekiyor. Mesela burada sancak olduğu için bu Fiji ittifakına et sağlıyor. Araziyi tarayıp bu tarz yerlere de aciliyetten sancak dikmeniz gerekiyor. Ve sancaklarınızı korumanız gerekiyor. Ekstra olarak da hayvanlar var. Tam yaklaşmıyor bilgisayardan ya. Hayvanları illaki bir yerlerde bulursunuz. Yine verimlilik seviyesine göre olayın merkezine doğru hayvanlar da güçleniyor. Şu renkler ittifakların sancaklarının rengi. Farklı farklı renkler.
Böyle dikerek kalelere, teknoloji tesislerine, işte ittifak üretim yerlerine buradan gitmişler böyle. Burası bizim ittifak. Yani ittifakımız tam verimli olmasa da verimli yerlere erişimi olan, yani tam verimli yerler şuralar. 8 seviye kaynaklar çıkıyor burada. Ama erişimimiz var. Kalelere de yakınız. Siz de bu şekilde buralara, şu kısımlara ittifakınızı kurabilirsiniz. Arazi yapısı da bu şekildeydi. Yani bugün hangi videoyu çekeyim, hangi videoyu çekeyim? Kendi ittifak alanınızda da arazi yapısını nasıl kullanırsınız? Merkeze ayağını dikmeniz gerekiyor. Ayağı merkezde olması lazım. Ve ayağının kenarına ittifakınızdaki en güçlü oyuncuları yerleştireceksiniz. Bu neden önemli? Onlar kısa mesafede daha fazla ayıya seferberlik açması lazım. Çünkü en yüksek puanları bunlar alıyor. Daha düşük oyuncular bunların ittifakına katılması gerekiyor, intikaline. Bir de arazi kullanımında ittifakınızın yerleşiminde de mutlaka sancak bulundurun. Bu iki durum da önemli. Mesela şu şekilde sancakların tamamıyla ittifakınızın yerleşimini kaplayın. Bu neden önemli? Atıyorum ittifakınıza bir saldırı geldi. Eğer bu olmazsa adam direkt şuraya ışınlanıp ya da şuraya ışınlanıp buradan yakın saldırı yapabilir. Ama sancak olduğunda önce sancağı yıkması gerekiyor. Sancak arazisine direkt ışınlanamıyor. O şekilde de araziye sancaklarınızı yerleştirin. Mesela bizim sınırımız burası. Sığabilseydi adam buraya atabilirdi mesela ama sığamaz. Biraz daha uzaklaştırıp şöyle mavi kısım. Mesela adam şuraya köyünü atıp buradan saldırı yapamaz. Buralara atması lazım. O da intikalinde uzunluk sağlar. Askerini gönderince köyü boşalır. Direkt buradan başka yerden size saldırabilirsiniz. Kaynakların yerinde görmek için şu sol üstteki butonlara tıklayarak atıyorum 8. seviye arıyorsunuz mesela. Buradan bu şekilde arayabilirsiniz. Mobilden daha iyi gözüküyor. Mesela 8'ler burada. Şu şekilde 8'leri bu şekilde bulabilirsiniz. Kişisel kaynaklar, ittifak kaynakları. Mavi flama olanlar ittifak yerleri. Az önce bahsettiğim sancak dikerek elde edilmiş yerler. Onlar ittifakınızın geneline şey sağlıyor, ham madde sağlıyor. Valla bugün de böyle bir konu buldum. Şöyle bir planım var. Bir ya da birkaç ittifak lideriyle görüşüp yani Discord'da bir yayın açacağız. İttifak kurmayla alakalı, yani ittifakta nelere dikkat edilmesiyle alakalı bir video hazırlayacağım. İttifak liderleriyle görüşüyorum şu anda. Kabul ederlerse seste beraber soru sorarız, beraber konuşuruz. O şekilde yayınlarım. Vakit uygun olursa canlı yayın da yaparım. Vakit uygun olmazsa bu şekilde video çekip o şekilde yayınlarım. Bir sonraki Whiteout Survival'ımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Görüşürüz.